Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 Mobil'de yeni bir online matchday bölümüyle karşınızdayım. Rakip gelmek üzere geldi. 1174 derecelik bir rakip geldi arkadaşlar. Bugün Chelsea'nin kadrosuyla sahaya çıkacağız. Yani Chelsea ağırlıklı bir kadro kurduk. Tabii ki hepsi Chelsea'li olmasa da birçoğu Chelsea'li arkadaşlar. Rakip takımın kadrosuna bakalım hemen. Real Madrid ağırlıklı bir kadro kurmuş rakip takımda. Tamam, geriye geldik. İleriye dek maçımıza gidelim. Her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar bol gollü, bol pozisyonlu güzel bir maç ortaya çıkar. İnşallah internet kasması, gecikme, momentumla, hileyle inşallah karşılaşmayız diyelim. Maçımıza hemen geçelim hızlı bir şekilde. Bu aralar biliyorsunuz arkadaşlar internet sıkıntısı çok fazla yaşanıyor maçlarda. Özellikle online maçlarda bazen insanı <laughs> gerçekten kanser edebiliyor. Haydi bakalım. Maça ben başlıyorum. Abraham'ın vuruşuyla başladık. Kovacic, Timo Werner, Abraham kaçıyor. Abraham'ın önüne gelmedi. Bir hata gelir mi orada? Gelmedi. Gelmedi. Bir hata bekledik. Figo'nun önünde şimdi güzel bir boşluk. İçeride Ronaldo, De Ligt. Son anda araya girdik. Lampard, Mason Mount, Kovacic, Timo Werner. Timo Werner Abraham'ın önüne. Abraham olmadı. Ters ayakta yakalamak istedim ama doğru tarafa döndü rakip takımda. N'Golo Kante, Timo Werner, Abraham'ı kaçırmaya çalıştık. Yine olmadı. Karim Benzema, Ronaldo. Araya girdik. Kante. Niye bu kadar orta saha boş kaldı ya? Orta sahada pas yapamadık. Direkt forvete atıyoruz. Azpilicueta çok iyi bir müdahale geldi. Abraham, Lampard, Timo Werner'in önüne doğru ama kaçıramadı Timo Werner'i. Oo, ben dedim ne oluyor bir anda? Offside'miş. Karşı karşıya <laughs> kalıyordu. O değil, kıl payı kaçmış bir de ha, offside. Yani offside'dan kurtarıyormuş Karim Benzema az daha kendisini. Patrick Vieira araya girebilecek miyiz? Giremedik. Benzema, Ronaldo, Benzema, Zuma girdi araya. Güzel, tamam. Şimdi biraz orta sahada pas yapmamız lazım. Gel orta sahaya. Abi nereye düşüyor top ya? Arkasına neden düşüyor ki burada? İki takımda da pas hataları var şu anda ama orta sahada biraz pas yapmamız lazım. Şimdi bir verkaç denedik ama yine beceremedik. Rakip takımda taca attı. Kontrol biraz zor gibi. Bağlantıdan dolayı olsa gerek. Paslar yerini bulmuyor.
Kovacic, Timo Werner, Abraham, offside. Belki de vurdurmazlardı ama offside olmasaydı belki de gol olabilirdi. 27. dakika. Henüz net bir pozisyon yok gibi şu anda. O Ronaldo'nun önüne güzel bir pas. De Ligt orada çok sağlam bir vaziyette. Çekti aldı topu. Şimdi Mason Mount, Kante, Abraham, Timo Werner bir adım attı. Geri geldi. Timo. Ah be. Nereye vurdun be? Nereye attın Timo Werner? Ah be. Pozisyon kaçtı. En net pozisyonu şu anda ben girdim. En net pozisyona diyebiliriz. Karşı karşıya atamadık maalesef. Figo orada çok bizi uğraştıracak. Hayır, Zuma otomatik kaydı. Ya De Ligt ne yapıyorsun? Müdahale etsene ya. Müdahale neden etmedi? Ya Kurt Zuma şurada. Kendisi otomatik kaydı arkadaşlar. Otomatik kayma açık olduğu için. Ya burada da kayam kaleci çıkmadı. Çok yakın olmasına rağmen hem de De Ligt müdahale etmedi orada. Yani müdahale ettiremedik. Allah Allah, nasıl oldu anlamadım ya. Şimdi Abraham hemen cevap verirsek çok iyi olur. Abraham'dan iyi bir pas gelmedi. Bugün paslar yerini bulmuyor ya. Bak rakip takımın da bulmuyor. Saçma sapan yerlere gidiyor. Cristiano Ronaldo. Abi Çeh, niye almıyorsun topu? Ne yapıyorsun? Mason Mount. İlk yarı bir gol bulabilir miyiz be? Timo Werner. Alırsın koçum. Aldı. Timo Werner. Timo Werner içeriye doğru girdi. Timo Werner. Vur artık. Ah be, ah be. Şutumuzu çekemedik ki, çok iyi depar attı oradan.
Biraz hızlanmaya başladı.
İlk yarı bir varlık gösteremedik. Sadece Werner'le bulduğumuz bir pozisyon var. Hemen ikinci yarıya gidelim. Abraham biraz etkisiz kaldı. Werner fena değil aslında ama Abraham belki oyuncu değişikliğine gidebiliriz biraz sonra. Yedeklerimizde yıldız futbolcularımız var. Kovacic, Kante, Timo Werner. Yüzü dönüktü. Yüzü taç çizgisine dönük olduğu için çok iyi bir şut çıkmadı. Cuadrado, Sergio Ramos. Şimdi top çeviriyor rakip takım. Maç tekrar durmayabilir arkadaşlar. Hemen bir oyuncu değişikliğine gidelim. Abraham'la Timo Werner ağır kaldı. Rummenigge'yi alalım. Messi ile Abraham'ın yerini alalım. Tamam. Yıldız oyuncularımızı aldık. Çünkü maç kritiğe doğru gidiyor arkadaşlar. Yenilmememiz lazım. İki oyuncu değişikliği yaptık. Bakalım maça nasıl bir etkisi olacak. Yedekteki yıldızlar sonradan oyuna girip maçı çevirebilecek mi? Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ronaldo şimdi. Hataya bak ya. Hataya bak. İkinci golü yedik. Hata, çok kötü hata yaptık orada ya. Pası bir türlü ayağımızdan çıkartamazsan topu elin oğlu affetmez. Mason Mount. Messi. Topu önümüze alamadık ki bir türlü. <laughs> Hatalar zinciri devam ediyor. İlk golde Zuma hata yaptı orada. Yani otomatik kaydı gerçi. Oyun sistemsel bir hataydı. Benim hatam da diyebilir miyiz tam olarak bilmiyorum ama ikinci golde de Delik iki stoperimiz de hata yaptı. Rummenigge. Messi kaçıyor şimdi. Lionel Messi. Messi vurdu. Dakika 67. Daha erken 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 hadi. Bir gol daha buluruz. En azından yenilmeyelim. Lionel Messi sonradan oyunu aldığımız Messi attı. Rummenigge'nin asistinde çok güzel bir asist attı ama. Çok güzel bir toptu. Zuma, Lampard, şimdi Messi. Rummenigge biraz geride kaldı ama Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe. Ah be. Az daha yiyorduk be. Ha. Gol dedim ben, bıraktım. Gol değilmiş. O top nasıl çıktı oradan? Ya aynı pozisyon, bu kalede bir şey var arkadaşlar. İlk yarıda ben atamamıştım. Timo Werner'le hatırlarsanız. Abi şu top nasıl ayaklarına çarpıyor, geçmiyor ya bir türlü. Figo. Mbappe yine. Mbappe. İyi bir vuruş çıkarttı ama kaleyi bulmadı. Bu arada kart geldi.
Patrick Vieira'ya paslaşarak kullanalım. Hadi bir gol be. Beraberliği yakalayalım. Yenilmeyelim en azından. Abi ya bu paslar.
Bu ne ya? Gözünü seveyim ya.
Rummenigge. Bir verkaç yaptık. Rummenigge. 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 Dakika 84. Rummenigge. 2-2 yaptı be. Bir gol daha bulabilir miyiz? Çok zor. 85 oldu artık. En azından yenilmeyeceğiz. Şimdi Ronaldo. Allah, yenilmeyeceğiz derken. Hayır. Çıkart topu. Son saniyede bu var ya, son saniyede atılan gol çıkmaz. Rummenigge hadi oğlum. Hadi oğlum. Rummenigge. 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 90 artı 2. 90 artı 2 son dakikada Karl-Heinz Rummenigge. Gerçekten bu adam çok iyi be. Son saniyelerde 3-2 öne geçiyoruz. 2-0'dan comeback geldi. Bir gol daha mı yoksa? Bir gol daha mı? Rummenigge vur. Abi neden vurmuyorsun? Bitirme bir dakika, bitirme bitirme. Karambole bak. <laughs> Derken maç bitti. 2-0'dan geri dönüyoruz arkadaşlar. Harika bir maç oldu gerçekten. Rummenigge bir asist, 2 golle maçı kurtardı. Sonradan oyuna girdi. Harika bir maç oldu. 2-0'dan geri döndük arkadaşlar. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Ben keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.